Kardeş bakar mısın? Kardeş kapıyı açabilir misin? Kıyafetlerim içeride kaldı.
Hanım git. Benim başıma bela olma. Evliyim ben.
Aa, bana ne canım evliysen? Kocamın ofisi yukarıda. Engin Tutku'nun eşiyim ben.
Engin Bey'in de başını belaya sokma. Evli barklı adam. Olmaz senin gibilerle iş onun.
Ba- anlamıyorsun galiba. Karısıyım ben, karısı.
Polis çağırmadan git.
Ay nereye gidiyorsun? Ay! Ay ka- aç! Gitme! Ka- Ay lütfen kapı. Ay Allah'ım ne yapacağım ben ya? Ay! Ay dur dur dur. Ay şey affedersiniz. Beni eve götürebilir misiniz?
Tabii canım, istediğin yere götüreyim. Ev olur, otel olur.
Ah, çok teşekkür ederim ya, insanlık ölmemiş işte.
Ne kadar?
Vallahi çok uzun sürmez, benim evim yakın.
Bütün gece ne kadar?
O ne demek be? Aa! Şey miyim ben? Şey miyim? Defol git! Terbiyesiz ahlaksız herif. Kaçarsın tabii böyle. Ay memur bey! Memur bey durun durun. Aa, bu adam bana para teklif etti, bakın gidiyor. Şu an gidiyor gidiyor gidiyor. Şu an kaçıyor. Ay gidiyor gidiyor. Tutun tutsanıza.
Ama siz iyice azıttınız ha. Utanmasanız kapı kapı dolaşıp müşteri toplayacaksınız. Al bunu al.
Ay ne oluyor? Ne oluyor be?
Ey başını.
Aa başım. Aa ne yapıyorsunuz? Ay bir dakika ya. Ev hanımıyım ben.
Belli. Kocan kim? Herkes mi?